Devil May Cry 5 çıkmadan önce aslında Capcom'un yeniden tahtına çıkabileceği hakkında bir video hazırlamayı düşünüyordum. Resident Evil 7'nin ekibine ve oyun motoruna yatıp kalkıp dua etsinler. Önce Resident Evil 2, ardından da Devil May Cry 5'te kullanılan bu motor seriye öyle güzel yakışmış ki serinin önceki oyunları arasında en başarılı atmosfer ve bölüm tasarımları Devil May Cry 5'te karşımıza çıkıyor. Sadece aksiyonu ve akıcılığı ile değil, aynı zamanda görselleri, atmosferi ve oyunun harika optimizasyonu ile de Devil May Cry 5 gerçek bir lütuf. Capcom gerçekten de tahtına oturuyor galiba. Devil May Cry 5 elbette bir lütuf ve şu an piyasadaki en iyi hack and slash oyunlarından birisi olmaya da aday. Ancak eksik bulduğum şeyler de yok değil. Dante dışındaki iki karakterin de özelleştirme ve combo çeşitliliği açısından yetersizliği, hikaye gidişatının ağır işlenip renginin geç değişmesi gibi detaylar beni biraz düşünmeye itti. Zaten her Secret Mission yapsanız, bir de oyunu Devil Hunter modunda oynasanız zar zor 15 saate yakın bir oynanışı sunuyor. O yüzden hikaye biraz daha hızlı ve dallanıp budaklanarak işlense daha memnun ayrılabilirdim. Tabi bu hikayeyi beğenmediğim anlamına gelmiyor. Devil May Cry 3'e yakın 4'ten kat be kat daha iyi bir hikaye kurgusu bizlere sunuluyor. Ancak hikayenin oturması, yapbozun tamamlanması biraz uzun sürüyor diyebilirim. Devil May Cry 3 artık klasikleşmiş bir oyun ama klasiğe saygı duyarken Devil May Cry 5'in de hakkını vermemek çok büyük bir hata olur. Gerçi Devil May Cry 5'te de aksiyona ve olaylara direkt balıklama atlıyoruz. Oyuna girdiğimiz vakit Nero'nun kendisini V ve Dante ile Iruzen adlı iblis krala karşı koyduğu sahnelerle ağzınız açık kalıyor ve nihayet bu oyuna kavuştum diyorsunuz. Bu videoyu hazırlarken tamamen spoilersız yapmaya özen gösterdim. Hatta sırf bu yüzden birçok ara sahne, bölüm tasarımını da sizlere göstermeyeceğim. Kimsenin heyecanı kursağında kalmasın. Ama bunu telafi etmek amaçlı başka bir sürprizim de var. İyi seyirler.
Come on, get up, get up, get up.
Got something to wear that's good for digging?
Devil May Cry 4'ün devamını ele alan yapımda Iruzen'e karşı yenilen ekip yaklaşık bir ay sonra yeniden bu tehdide karşı durmaya çalışır. Bir yanda Devil Arm'ını kaybederek artık Devil Breaker adındaki robot silah kollarını kullanan Nero, bir yanda da iblis varlıklar ortaya çıkarabilen kim olduğu bilinmeyen V. İlk gösterilen trailer'da V beni çok çekememişti. Pek önemli bir karakter olmayacakmış gibi bir izlenim almıştım. Ancak beni öyle güzel yanıltıp öyle güzel tatmin ettiler ki V'nin kimliğini öğrendikten sonra tamam ya bu olmuş, V bundan sonra benim de kardeşimdir dedim. Nero, Devil May Cry 4'teki halinden çok daha olgun. Lady ve Trish her zamanki gibi ama Devil May Cry 4'teki gibi boş değiller. Nico yeni Devil Breaker'lar yapmak için kendisini sürekli kaybeden ve Nero ile sık sık laf dalaşı yapan, takışan birisi. Ve Dante her zamanki klasik, sevdiğimiz Dante. Dilerim daha sonrasında artık DLC mi olur veya güncelleme mi bilmiyorum ama Lady ve Trish de oynanabilir karakter olarak bizlere sunulur. Bölümlerde hangi karakterle oynayacağımız önceden belirlenmiş. Ancak bazı bölümleri başka bir karakterle oynayarak farklı yolları deneyimleyebiliyorsunuz.
Serinin önceki oyunlarında yer alan Blue ve Purple Orb gibi gizlenmiş eşyalar da yeniden karşımıza çıkıyor. Kimi zaman bölümleri araştırarak, kimi zaman da gizlenmiş Secret Mission'ları bulup yaptıktan sonra bu orbların parçalarını elde edebiliyor ve 4 parçayı elde ettikten sonra maksimum sağlığımızı veya Devil Trigger'ımızı arttırabiliyoruz. Daha önce hiçbir oyunu kolay diye eleştirmedim sanırım. Ama Devil May Cry 5'i oldukça kolay bulduğumu söylemek istiyorum. Bunu bir eksi olarak algılamayın. Çünkü belki de benimle alakalıdır diye kesin bir yargı yapmak istemiyorum. Oyunu ilk defa oynadığınızda sunulan zorluklardan birisi olan Devil Hunter modunda oynayayım dedim de ne yaratıklar ne de bosslar hiç zorlamıyor yani. Elbette karşınıza çıkan iblislere kafa atarsanız işler istediğiniz gibi gitmeyecektir. Ama oyunu oynamanız gerektiği şekilde oynarsanız da pek zorlanacağınızı sanmıyorum. Artık oyunu bitirdikten sonra açılan Son of Sparta ve Dante Must Die modunda gazımı atacağım. Orada bir güzel dayağımı yerim, orası kesin. Redgrave şehrinin tasarımı harika, etrafta ortaya çıkmış iblis ağaçlarıyla süslenmiş şehir, harabeler gerçekten güzel tasarlanmış. Devil May Cry 4'ün bayık bölüm tasarımları, kendisini tekrar eden koridor ilerleyişi ortadan kalkarak leziz, keşfe açık ve oyuncuyu ödüllendiren bir ortam eklenmiş. Bir de üstüne siz combo yapmaya başlayıp S seviyesine gelince hızlanan, patlayan o soundtrackler yok mu? Öyle güzel gazlıyor ki sizi sabaha kadar dövüşesiniz geliyor. Resident Evil 7'nin oyun motoru öyle güzel kullanılmış ki boss tasarımlarından mekan tasarımlarına, animasyonlara kadar her şey çok güzel ve tam kararında gözüküyor. Devil May Cry 4'teki Nero'nun oynanış açısından kısıtlı beni rahatsız etmişti. Bu kısıtlık Devil May Cry 4'e kıyasla elbette yok ama Nero'nun farklı silahlar kullanmayıp Red Queen'le savaşması beni yeniden memnun etmedi. Nero'nun oynanış ve combo açısından akıcı olduğunu zaten siz de görebiliyorsunuz ama çeşitlilik ve özelleştirme Devil Breaker adındaki robot ellerimizle bizlere sunuluyor. Devil Arm'ını kaybetmesiyle artık robot kol kullanan Nero farklı özelliklere bu şekilde sahip olabiliyor. Mega Man'in kullandığı Mega Buster ile etrafa ateş edebilen, kimi zaman roket eline binerek süzülen, kimi zaman da iblisleri çekerek vuruşlarına devam eden Nero'nun akıcılığını asıl bu kolların çeşitliliği ile hissediyorsunuz. Tabii bu kolların bir de kullanım sınırı bulunuyor. Hasar aldıklarında bu kollar kırılabiliyor veya sınırlı şekilde kullanımla elde edebiliyorsunuz. Gerçi Red Orb'larınızı da Nico'dan tekrar tekrar alabiliyorsunuz. Ama Devil Breaker'ları dikkatli kullanmanıza fayda var. Öte yandan 8 adet Devil Breaker yanında taşıyabilen Nero'nun bu kollar arasında geçiş yapamaması beni biraz rahatsız etti. Bir diğer Devil Breaker'a geçmek istiyorsanız ya sahip olduğunuz kol kırılmalı veya o kolu patlatarak etrafınıza hasar verip sıradakine geçmelisiniz. Devil May Cry serisine yeni eklenen V ise uzak mesafe bir karakter olsa da çağırabildiği 3 farklı varlık ile savaşıyor. Kuzgun Griffon ile hasardan kaçabilen ama uzaktan da saldırabilirken Panter Shadow ile ardı ardına seri saldırılar yapabiliyor. Golem Nightmare ile de ciddi hasarlar verebiliyorsunuz. Bahsettiğim bu golem V'nin bir nevi ultisi gibi.
Devil Trigger'ı kullandığı gibi ortaya çıkıyor ve sizin kontrolünüzün dışında etraftaki her şeye çok ciddi hasarlar veriyor. Elde ettiğiniz Red Orb'larla bu golemi kullanma yeteneğine erişebiliyorsunuz. Ama ben golemi serbest bırakıp Griffon ve Shadow'la kombolarıma devam etmeyi hep tercih ettim. V oynanış açısından Nero ve Dante'den yavaş gibi gözükse de aslında oldukça akıcı ve bir o kadar da ilgi çekici seri kombolara sahip. Tabii fikrimce ne Nero ne de V Dante'nin eline su dökemiyor. Keşke bu üç karakterin de oynanış derinliği eşit seviyede olsaydı. Dante ise krallar gibi oyuna girişini yapıyor. Birkaç saat oynadıktan sonra nihayet Dante'ye kavuştuğumda koca bir oh çektim. Temel yeteneklerine yeniden sahip olan Dante, Ebony ve Ivory ile mermi sıkmaya, ardından Rebellion'ı çekip dalmaya, Balrog ile combo yapmaya veya Royal Guard ile de vuruşları durdurup counter atak yapmaya başlıyorsunuz. Dante gerçekten de ilk defa Son of Sparta olduğunu hissettiriyor. Öyle çoğu hack and slash karakteri gibi ben çok güçlüydüm de hafızam silindi, kafama saksı düştü, tekrar güçlenmem lazım demiyor. Sahip olduğu Trickster, Swordmaster, Gunslinger ve Royal Guard dövüş tarzlarını istediği zaman geçebilen ve geniş yelpazede bir combo imkanını sunan Dante'nin sahip olduğu bu çeşitliliğe keşke Nero ve V de sahip olsaydı diye düşünmeden kendimi alıkoyamadım. Nero'nun Devil Breaker'ları siz ilerledikçe çeşitlense de sadece Red Queen'e sahip olması dediğim gibi beni tatmin etmedi. En azından yeni bir iki silah daha olsa tamamen memnun ayrılabilirdim. Açıkçası oyunun hikaye işlenişin hızından daha çok bu durum beni rahatsız etti. Ayrıca unutmadan aynı Devil May Cry 3'teki gibi bazı silahları bölümleri araştırarak bulmanız gerekiyor. Hatta size minik de bir ipucu vereyim. Lady'nin kullandığı roket atar olan Kalina N 11. bölümde yer alıyor. Ve bölümü araştırmadan yaparsanız kaçırmanız da olası. Ve unutmayın, bu roket oldukça da kuvvetli. Oyunun bilgisayar optimizasyonu ise leziz. Ultra ayarlarda 60 FPS'i öyle güzel sunuyor ki bilgisayarından ses dahi çıkmıyor, bir an bile FPS düşmüyor. 2K veya 4K oynama imkanınız varsa asıl oyunun tadı öyle çıkıyor da diyebilirim. Bahsettiğim tüm bu atmosferin lezizliği, animasyonların etkileyiciliğini 1.5 hatta 2 ile çarpın. Kısacası Devil May Cry 5 olmuş. Gönül rahatlığıyla söyleyeceğim, olmuş. Hikayede merak ettiğim şeylerin aslında ne olduğunu öğrendiğimde de Devil May Cry 5 beni kazandı. Oynanışın akıcılığı, görselleriyle de kazandı. Hack and Slash severlerin zaten mutlaka oynaması gereken bir oyun bu. Benim söylememe gerek yok. Devil May Cry serisini bilmeyenler, daha önce oynamamış olanların da seveceği, ısınacağı türde bir deneyimi sunuyor. Devil May Cry 4'ün yaptığı hataların hiçbirisini tekrarlamayan, sürekli farklı bir ortam, farklı bir bölüm tasarımı ile karşımıza çıkan Devil May Cry 5, Resident Evil 2'den sonra Capcom'un yıldızını parlattı. Ocak ayının kazananı Resident Evil 2, Şubat ayının Metro Exodus ama Mart için Sekiro'yu oynamadan, deneyimlemeden Devil May Cry 5 kazanmıştır diyemem. Dante her iblisi kesebiliyor ama Sekiro'yu indirebilecek mi? Orasını 22 Mart'ta heyecanla göreceğim. Ama şunu diyebilirim ki bir zamanlar oyun sektörünün devlerinden birisi olup birkaç yıl öncesinde ilgi çekemeyen, orta karar oyunlar yapan Capcom'un Yıldızı nihayet yeniden parlamaya başladı. Siz hiç bozmayın Capcom. Çünkü karşınızda Game of the Year'a başka bir aday daha bulunuyor.